Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok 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 uzun zaman sonra video çekiyoruz. Evet. Şu an açtığım oyunu şu an az kişi, çok çok az kişi biliyordur. Bu oyunun adı Rumble Stars arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Rumble Stars şu. Şimdi işte ben bu oyunda bayağı bir ilerledim. Şöyle işte biraz Clash Royale tarzı bir oyun. Sadece hayvanlarla futbol. Yani futbol değişikliği var. Futbol oynuyoruz bunda. İşte benim destem böyle. İşte şunu bir yükseltelim. Kampçı koala. Hepsinin özelliklerini falan anlatırım size. Ve şu an tatil takvimi diye bir şey var. 25. günde hiç efsanevim yoktu, çıkmıyordu. Şimdi ilk efsanemizi alacağız. Evet, 3, 2, 1 aldık. Bunun adı şöyle bakalım. Göz alıcı tek boynuz. En yakındaki Rumble'a tutunur ve onun taraf değiştirmesini sağlar. Hasar aldığında hedefini değiştirir. Şimdi bu ilk önce şu destemle maç yapalım. Sonra şuradan değiştiririz. Şimdi şuradan bir tane gümüş sandık açalım ve maça girelim. Etrafta biraz ses olabilir. Kardeşim falan. İşte girmesini bekliyoruz. Hemen gir. Hemen girdi. Şimdi bak şu attığım şey ağır fare. Kütlesi bak. Aldı. Adam almış bu efsane. Az önce aldığımız efsane. Bak taraf değiştirdi ve gol atacak. Şu bombacı attı. Neyse dur. Şu attığım şey atılgan yaban domuzu. Çok hızlı hareket ediyor ve bak öyle ortalarsam, topu tam ortasından atarsam öyle kaleye doğru vuruyor. Adamın attığı şey timsah, herkes yiyor. Bu attığı şey ise koyun, yani koyun dediğim patlayan koyun. Canı biraz fazla ama dokunduğu an, hasar aldığı an bir hasar alsa bile patlıyor. Biraz dayanıksız gibi bir şey. Şu ağır farede <clears throat> ay işte yine attı. Dur bir dakika. Bir anlatamadım ağır farenin ne olduğunu. Dur. Şu kampçı koalayı anlatayım ilk önce. Canı yani sahada kalma süresi, dayanıklılığı az ama çok güçlü çekiyor.
Temel yani sıradan bir kart. Ağır fare de öyle. Gol yemeyelim. Buradan dur. Bu ağır fare bak bir dakika. Bir dahaki attığımda söyleyeceğim. Şu attığım kurbağa. Ya bak atacak. İşte bu. Kamp çikolata çok güçlü. Şut çekiyor. Olamaz. Bu hızlı maymun. Ah, neyse. Durun bekleyin. Evet şu bak ilk önce ağır fareden başlayalım. Ağır fare kemirgenlerin beyni. Kimseye güvenemiyorsan topu kendin iteceksin. Ağır fare harbiden ağır. Kütle 236 gram. Kral kaleciye bakalım. Benim kral kalecimin kütlesi 64. Yani kaç katı? Yani şu an hesaplayamıyorum ama 2-3 katı var. 3-4 katı var. Şimdi ilk maçtan sonra şu adamın attığı bu. Bunun da dayanıklılığı az. Dayanıklılığı az. Hızlı maymun. Destansı süratli top sürmeyi sever. Asla pas atmaz. Kütle 91. Sağda kalma süresi 7 bak. Dayanıklılık az. Ama çok güçlü şut çekiyor. Yani git kaleye gitti. Yani önüne bir şey atmazsa engel direkt gol atıyor. Nerede o, bir dakika. Patlayan koyunu bulayım. Bu da hızlı maymunla eşit gibi böyle. Biraz daha dayanık can olarak yani biraz daha. Bu sadece dokunduğu an patlıyor. Bir dakika. Hı. Bu patlayan koyun dokununca bak çok hassas bir Rumble'dır diyor zaten. Rakip bir Rumble onu vurmaya cüret ettiğinde bir volkan gibi patlar. Ofansif oynar. Asla pas vermez. İşte bu da kaleye gittiğinde önüne engel koymazsan hızlı maymun gibi atıyor golü. Sonra başka kraliyet gübresi. Kral kaleci hariç herkes ondan uzaklaşır çünkü biliyorsun. Siz de biliyorsunuz. Etrafındaki belirli bir çem alanı var. O alana girenler ondan uzaklaşıyor. Anlattık. Hipdozer. Ben bunu çok seviyorum. Yavaş olabilir ama kimse onu durduramaz. Topu zorla rakip kaleye ittirir. Göreceksiniz zaten maçta. Bay Kodaman. Hedef yönüne doğru patlayıcı yaylım ateşi şeklinde misket eder. Az önce atmıştım. Ve bir bombacı tavuk. Civcivleri patlayıcı. Bomba civcivleri yollar. Çok ağır. Evet, çok hızlı atıyor bombaları, görmüşsünüzdür. Neyse ikinci maça geçelim. Dur. İlk önce şunu bir deneyelim. İlk önce tek boynuzu atmayı. Bir dakika bir daha bakayım adına. Göz alıcı tek boynuz. Kimin yerine koyalım?
Atılgan yabanlarımızı yerine koyalım. Bakın şimdi göreceksiniz. Heh. Şu hipdozeri atayım ilk önce sizin görmeniz için. Ha, bu arada arkadaşlar çok yakında en çok oynadığım 5 oyun videosu gelecek. Bak adam attı. Döndü, o adama geçti. Bak ben de atarsam atacağım, bir dakika. Atabilirsem. Heh, tamam. Biz de şimdi heh. Şimdi bizim tek boynuzlar bizim çok iyi oldu da o neyse dur. Timsah anlattım zaten. Önüne geleni yiyor. Çok ısırığı çok kuvvetli. Bu keskin nişancı kurt da bak öyle destansı bir vuruş yapar diyor. Açıklamasını bu maçtan sonra gösteririm. Öyle bir vuruş yapıyor ki çok güçlü yani. Bak Hipdozer'i görüyor musun? Kimse durduramıyor ve attı. Vuruşu yapıyor yani önüne, ben ağır fareyi bazen önüne geçiyor ağır fare toplu birisi rakibin önüne geçiyor. De attı kurbalayla, evet. Destansı keskin nişancı kurt da vurunca ağır fareyi bile rahatlıkla itebiliyor. Yani o kadar güçlü. Şimdi şu bombacı tavuğu atma görmeniz için bir daha atacağım. Adam bir şey atarsa atmadı. Kampçı koalayı da savunma olarak kullanabiliyorum. Şutu çok güçlü olduğu için uzaklaştırabiliyor topu. Gol attı galiba. Adam saldı ve kazandık. Kolaydı yani. Adam salmasa belki biraz zor olabilir. Neyse. Bakın. Sağdaki her yerden destansı güçlü şut çekebilir. Eğer yeterli zaman bulursa. Biraz bekliyor tabii şut çekmek için. Bunlar daha çıkmayan kartlar. Şimdi enderlikleri göstereceğim size. İlk önce bakın. Temel var. Sonra ondan sonra hangisi? Evet şey. Ondan sonra temelden sonra profesyonel var. Ondan sonra süper yıldız. Ondan sonra da işte efsane var. Yani 1, 2, 3, 4 tane ender. 4 tane kart şeyi var enderlik açısından. Az söyleyemedim. Neyse. 2 sandık açtı. Bir dakika. Bir tane turnuvaya girelim mi? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? 9.
Oyun çok vakit geçirmeyeceğim. Zaten en çok oynadığım 5 oyun videosunda da çıkar büyük ihtimalle Rumble Stars. Orada daha detaylı birazcık daha görürsünüz. Bir maç daha yapalım. Şuradan. Buradan bir tane daha şey. Buradan yapalım. Sonra bitiririz videoyu olmazsa. Evet, farklı bir deste verdi. Şu baykuşu, uykucu baykuş mu ne var? Ne yapıyor hiç bilmiyorum. Ha, şey gibi bu. Dur, tembel pandayı da göstereyim o zaman. Anlayamayabilirsiniz. Göstereyim, kampçı koala gibi bir şey. Bir de tembel panda diye bir şey daha var. Temel. Bu profesyonel uykucu baykuş. Tembel pandayı da gösteririm olmazsa. Bak şöyle. Oy. Tamam, çok güzel bir hareket yaptık. Hayır ya. Neyse dur. Bak şu attığım şeyde böyle bir şey oluşturuyor. Orada kayıyorlar. Hareket edemiyorlar. Bu karpuz topu falan uzaklaştırmak için falan. Gol atmak için falan kullanılıyor. Çok bir işe yaramıyor. Ben kullanmıyorum yani. Bak mesela şuraya atarsam göstereyim inşallah. Olmadı. Şu mıknatıs da bilirsiniz herhalde. Çekiyor. Bir kişiyi çekebiliyor ama sadece. Bak bizim adam kaydı mesela. Forvet kaplan. O da forvet kaplan. O da profesyonel. Bak uykucu baykuş kaydı, vuran şut çekemedi. Şu sadık köpek de asla gol atmaz. Hep rakip yani hep pas verir. Pas atar. Şu Bay Ateş de Bay Ateş galiba. O da atınca patlıyor. Başka yani destelerimde olan ve birkaç tane daha Rumble'ı göstereyim. Diğer ilk en çok oynadığım 5 oyun videosunda da birkaç tane gösteririm olmazsa. Şunu yenelim bari be. Hadi. Hadi. Zorlanıyoruz. Şuraya atayım da kaysın. Hayır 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 hayır. Şunu alın da bunu vurun. Şöyle yapalım. Ortalık çok karıştı. Her yer uykucu baykuş oldu. Bir dakika. Şunu şuradan çekebilir misin? Çektim. Hayır. Hayır. Kay kay kay.
Ben genelde efsanevim olmadığı için hep efsanevisi olan adamlara yeniliyordum. Diğerlerinde çok yenilmiyordum. Bir tane çok sinir olduğum bir arkadaş var efsanevi. Hayır hayır hayır, hayır olmadı. Tamam. Kay. Kay. Kazandık lan. Geri dönüş galibiyeti gibi bir şey oldu. Evet alalım şu. Açalım bunu da. Tamam. Heh, iki sandık açtım. Bunu da açalım. Çok bunlardan çok bir şey çıkmıyor. Bu görev sandığı. Bu gümüş sandık. Bu altın sandık. Sonra şuradan göstereyim. Burada devasa sandık, süper sandık, kralın sandığı falan var. Buradan işte destek falan bir şey alınıyor. Altın altın alınıyor işte. Görmüşsünüzdür. Burada kampanyalar falan var. Buradan alacağım bir şey almayayım. İnşallah sesim gidiyordur videoyu. Çok konuşamıyorum bağırarak. Neyse. Bakalım başka bir şey kalmadı herhalde. Şu panda itiyor rakip Rumble'ları, top dahil. Her şeyi falan itiyor. Şu timsahı da göstereyim. Öfkeyle rakip Rumble'ları ısırır ve onları parçalara bak. Isırma hasarı çok kuvvetli. Ve en sinir olduğum şey bu. Zıpırı. Topa zıplar ve vurur. Havadan gitmek varken neden yerden gidesin? Bu da var. Kokulu kokarca. Koku sarılığı etrafına. İşte atıyor golü. O yüzden herkes ondan kaçıyor. Şu kraliyet gübresi gibi. Ama hareket edip gol atabiliyor. Neyse. Bir de şunu göstereyim. Burada kurbağa var. Bu çekiyor. Yani topu çekebiliyor. Bu da casus bu kalemi. Bu kılık değiştirip bizim rakip Rumbler, bizim Rumbler'ları bizim Rumbler'lar casus bu kalemini bizim takımdanmış gibi görüyorlar. O da ona pas veriyorlar. O da topu çekip gol atabiliyor. Ve kurbağadan daha iyi çekiyor galiba. Bilmiyorum onu tam. O ayırtıcı özelliği var. O yüzden efsanevi o. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atıp kanala hala abone olmadıysanız da abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra da bildirimleri açabilirsiniz. Yani haberdar olun. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız. Uzun zamandır video gelmemiş oldu. Geldi. İnşallah beğeniyorsunuz videolarımı.
Bu Rumble Stars'ı çok çeken olmuyor YouTube'da. O ben de o yüzden izleyemiyorum. Ben çekmek istiyorum. O yüzden bunu bir seri haline bunun bir seri haline gelmesini istiyorsanız videoya çok değil 3 like sadece gelirse sevinirim yani. O zaman devam eder Rumble Stars. Gelmezse de ben yine çekebilirim. Neyse arkadaşlar, like kanalıma hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Beğenmediyseniz dislike de atabilirsiniz. Ve yeni videolardan haberdar olmak için zili açabilirsiniz. Tüm yapıp. Bu kadar söyleyeceklerim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.